Ticaret Bakanlığı'nın resmi gazetede yayınlanan tebliği ile 20 tarım ürünündeki ihracatla ilgili karar, yani dönemsel olarak ihracatın belirlenmesiyle ilgili yetki Tarım ve Orman Bakanlığı'na verildi. Aslında bunun geçmişine baktığımız zaman bir süre önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Adalet ve Kalkınma Partili milletvekilleriyle gruplar halinde yaptığı toplantıda gündeme gelmişti. Bazı milletvekilleri içeride fiyatların çok yüksek olduğunu, gıda enflasyonunu düşürmek için bazı ürünlerde eğer özellikle temel gıda ürünlerinde ihracat yasaklanırsa bu fiyatların düşebileceği ifade edilmişti. Gerçekten de eğer bir ürünün ihracatını yasaklarsanız, kısıtlama getirirseniz içeride ürün fazlası oluşacağı için o ürünün fiyatı düşer. Ancak bunun bir adım sonrasına baktığımızda geçmişte örneklerini de yaşadık. Üretici ciddi olarak zarar ettiği için fiyatlar çok düştüğünde, çünkü bunu üreten çiftçi bundan ciddi zarar görüyor ve zarar gördüğü için de üretimden vazgeçiyor. Üretimden vazgeçince bu kez ürün azalıyor ve fiyatlar çok daha yüksek seviyelere çıkıyor. Bunun sonucunda da ithalat gündeme geliyor. Yani 20 üründe, tarım ürününde eğer ihracatla ilgili bir kısıtlamaya gidilirse bunun sonucunda ithalat olacağını unutmamak gerekiyor. Burada Tarım ve Orman Bakanlığı yaptığı ilk açıklamada şu anda bir kısıtlama olmadığını ifade etse de zaten tebliğ çıkar çıkmaz hemen kısıtlama başlamayacak tabii ki, ama önümüzdeki günlerde bu ürünlerin hepsi de olabilir, bir bölümüyle ilgili de olabilir, bir takım kısıtlamalar gündeme gelecek. Daha önce biz bunu özellikle limonda gördük. Limon ihracatına sınırlama getirildi. İhracatı ön izne bağlandı ve Türkiye'de depolarda limon olmasına rağmen ihracat yasaklandığı için hem üretici bundan zarar gördü hem de ihracatçı pazarlarını kaybettiği için 2021 yılında ihracat yapmak istediğinde mesela Rusya bizim en fazla limon ihraç ettiğimiz ülkelerden birisi. Rusya dedi ki ben ürünü başka pazarlardan tedarik ettim, ben artık oradan alıyorum diyerek Türkiye'den limon almadı. Bunun üzerine içeride fiyatlar çok fazla düştü. 30 kuruşa kadar limonun kilosu düştü ve bazı üreticiler limon ağaçlarını kesmek zorunda kaldılar. Benzer bir durum soğan ve patateste yaşandı. Orada da ihracata kısıtlama getirildi ama bir süre sonra fiyatların çok düştüğünü ve üreticinin elinde kalan soğan patatesi Toprak Mahsulleri Ofisi'nin almak zorunda kaldığını hepimiz hatırlamamız gerekiyor. Şimdi 20 tane ürüne baktığımız zaman bunlar arasında domates, patates, elma, işte beyaz et, yumurta, tereyağı, yani aynı zamanda fiyatı gerçekten de yükselen ürünler var. Şimdi bu ürünlerin ihracatını yasaklayarak içeride fiyatı düşüreceğiz derken bu ürünlerin üretimini azaltarak ileriki yıllarda üretici zarar ettiği için bu ürünleri ekmemesi sonucunda bu kez Türkiye bu ürünleri bulamayacak ve ithalat yapmak zorunda kalacak. Bu nedenle bu tür kısıtlamalar yapılırken mutlaka bir adım sonrasının düşünülmesi gerekiyor. İkincisi, üretim planlaması yapmamız gerekiyor. Yani Türkiye hem kendi ihtiyacını karşılayacak hem de ihracat yapabilecek bir potansiyele sahip. Siz bu planlamayı yapmayarak bir ürünün ihracatını yasaklarsanız bundan sadece ihracatçı, sadece ekonomi, sadece çiftçi değil, herkes kaybeder. Yani burada yapılması gereken üretimin mutlaka planlanması ve aynı zamanda ihracat çiftçinin sigortası gibidir. Yani bir ürünün ihracatı olmadığı zaman iç piyasada fiyatı mutlaka düşer ve çiftçi bundan zarar görür. Çünkü geriye dönük olarak yani ürünü çiftçiden alan alıcı olabilir, ihracatçı olabilir, sanayici olabilir. Eğer ürünü satamazsa bunu mutlaka çiftçiye yansıtır. Ürün almaz. Ürün almadığı zaman da çiftçi zarar eder ve o üretimden vazgeçer. Bu nedenle bu ihracat kısıtlamaları evet zaman zaman yapılıyor. Rusya mesela buğdayda bunu yaptı ama Rusya elinde üretimden çok çok daha fazla, ihtiyacından çok çok daha fazlasını ihraç etmek için, daha pahalıya satmak için bunu yaptı. Yani Rusya buğdayda hemen hemen her hafta vergiyi arttırarak buğday ihracatından daha fazla gelir elde etti. Bizdeki tam tersi düşünülüyor. Yani içeride fiyatlar artmasın, ne yapalım o zaman bu ürünün ihracatını yasaklayalım veya kısıtlayalım. Bu doğru bir yol değil.